Son düzlüğe geldik. Dokunulmazlık oyunlarını ne kadar çok kazanırsak burada o kadar güvende olacağız.
Dokunulmazlık oyununun ilkini alırsak hiç olmazsa onların bize yaşattığını bizim de onlara yaşatma şansımız var.
Çok çok kritik bir dokunulmazlık oyunu. Dominik'te artık son sözler söyleniyor. Her oyun finale gitmeniz için belirleyici olacak. Kimler finale gidecek? Bugün gerçekten zor bir oyun vardı. Artık zor konserler zamanı tam anlamıyla başladı. Biraz sonra iki aday çıkacak.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.